TESK Başkanı Sayın Bendevi Palandöken'i kürsüye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli Cumhurbaşkanı Yardımcım, değerli bakanlarım, değerli milletvekillerim, Türkiye'nin dört bir yanından gelen benim değerli kardeşlerim, hoş geldiniz. Selam getirdiniz. Maşallah şu güzelliğe, şu tabloya bak. Sayın Cumhurbaşkanım, siz talimat verdikten sonra Türkiye'nin esnaf ve zanaatkarı her zaman sizin yanınızda. Her yerde, her zaman. Değerli Cumhurbaşkanım, değerli başkanlarım, bildiğiniz üzere Sayın Cumhurbaşkanımın bugünkü toplantısı sizlerle birlikte değerli TESKOMB Başkanımız Abdülkadir Bey'in yapmış olduğu, köken esnaf ve zanaatkar olan, söylediğini yapan, sözünde duran, mert insanların olan memleketlerin çocuklarısınız. Sizlerin bu güzel tabloda hep birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızı bu yoğun bir ilgiyle karşılamamız eminim ki problemlerimizi çözecek. Her sefer söylediğim gibi var olun, sağ olun, daha güçlü olun. Değerli Cumhurbaşkanım, biliyorsunuz, dünyanın her tarafını saran pandemi sonrası ülkemizin hem büyümesinin hem esnaf zanaatkarın sıkıntılarının giderilmesi için ilk günden bugüne dek esnaf ve zanaatkar için gereken her şeyi yaptı. Yapmasıyla da kalmadı. Tek tek iş yerlerinizin birçoğunu geldiği vilayetlerde dükkan, dükkan ziyareti yaparak, durak ziyareti yaparak gerçek sizlerden sorunları dinledi. Halk Bankası aracılığıyla Allah razı olsun başka bankalar da ufak tefek <laughs> vermeye gayret etti ama Allah'tan ki Halk Bankası var. Allah'tan ki bizi seven bir genel müdürümüz var. Dolayısıyla bize her zaman destek oldu.
Ama Sayın Cumhurbaşkanım, kabine üyeleri, başta biliyorsunuz bugüne kadar esnaf ve zanaatkarın Ticaret Bakanlığı ile olan ilişkilerinde sorunları hep götürdük. Burada bugün sorunları söylemeyeceğiz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın bize tevdi ettiği iş yeri kirası dahil birçok desteklerle birlikte yirmi dokuz Eylül'deki Türk Esnaf ve Zanaatkar'ın Genel Kurulu'nda vermiş olduğu o üç yüz elli bin liraların beş yüz bine, bir milyarların bir buçuk milyarlara çıktığı ve bu pandemi sürecindeki sıkıntıların aşılması ile ilgili parasal sorunun çözümü için Türkiye'yi seferber etti. Hepinizin kooperatiflerinde kuyruklar var. Değerli kardeşim Abdülkadir Bey bunları tek tek size söyleyecek. E tabii bu paranın esas çıkış noktası karşımda duruyor. Hazine Maliye Bakanımız, değerli kardeşimiz gerçekten de esnaf sanatkar için telefon açtığımızda ucunda yine bir şey mi talep ediyorsun diyor. Sayın Cumhurbaşkanım her kürsüye çıktığımda bir şey söyleme diyor ama ben söylemeyeceğim bugün. Bugün sadece Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür için buradayım. Sizin sorunlarınızı, beklediğiniz problemlerinizi kendilerine anlattım. Onun için içim rahat. Siz de hiç merak etmeyin. Değerli bugüne kadarki gelmiş, geçmiş Ticaret Bakanlarımızın hepsiyle olan diyaloglarımız neticesinde beş bin üç yüz altmış iki sayılı yasanın her satırında size dokunur işlemler yaptık. Dolayısıyla hepsine emeği geçen bütün bakanlarımıza da teşekkür ediyorum. Değerli, değerli Cumhurbaşkanımıza diyorum ki inşallah bundan sonraki süreçte de bizim sorunlarımızın çözülmesiyle ilgili talimatları gerektiği zaman, gerektiği gün veriyor ve bu güzel toplantının ve ilk açılış konuşmasının biraz zor olduğunu ama biliyorsunuz içimden geçenleri Allah'a hamd etmeyle, Allah esnaf ve zanaatkarın yüzünün güldürülmesiyle ülkenin yüzünün güleceğini bilen bir insan olarak her zaman Sayın Cumhurbaşkanımıza, değerli kabinesine, değerli yol arkadaşlarına Allah hayırlı yollar nasip etsin ve hepinizi muhabbetle, saygıyla, sevgiyle, kazasız belasız inşallah iki bin yirmi üç yılının mutlu, başarılı ve esnafın yılı olsun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Efendim bizler de TESK Başkanı Sayın Bendevi Palandöken'e konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz.